Kulağın sıvı var kulağında. Sıvı ne demek? Kulak zarının arkasında sıvı birikmesi. Orta kulak boşluğu sıvıyla dolu. Aktif bir enfeksiyon değil, kronik bir enfeksiyon. Orta kulak boşluğunda biriken sıvı, seröz otit. Şimdi bu taraftaki kulağın, sol kulağın akut süpüratif otit. İkisi arasındaki fark bu. Meslektaşlarım, yani aile hekimi arkadaşlarım için bunu paylaşıyorum. Sıvı biriken kulakla süpüratif otit kulağı görüntüsü arasındaki farklar bunlar. Sol kulak gibi bir kulak gördüğünüzde antibiyotik olmazsa olmazımız. Neden? Bir komplikasyon gelişmesin diye. Çünkü süpüratif bir otit var orada. Akut, ağrılı bir otit var. Orta kulak iltihabı var. Sağ kulak gibi bir kulak gördüğünüzde sıvı birikmesi var. Böyle durumlarda problem burun, geniz, işte östaki kanalı, bunların mutlaka değerlendirilmesi lazım. Ancak sağ kulak gibi kulağında sıvı biriken çocuklar zaman zaman sol kulaktaki gibi ataklar geçirebilirler. Yani seröz otit süpüratif otite dönebilir. İşte o yüzden seröz otiti takip etmek çok önemlidir. Akut otit atakları çünkü kulakta kalıcı bir takım sıkıntılara yol açabilir. Şimdi bizim bu yakışıklıyla mücadelemiz uzun zamandır devam ediyor. Çünkü kulağında sürekli bir tekrar eden seröz otit var ya da geçmeyen bir seröz otiti var ve süpüratif otit atakları var. Muayenesine baktığımızda burnunda, genizinde ya da geniz etinde bir büyüklük, çok bariz bir büyüklük görmüyoruz. Bazı çocukların genetik yapısı, östaki kanalı yapısı maalesef bu tür atakları arttırabiliyor. Ventilasyon tüpü takmalı mıyız, takmamalı mıyız sorusunu düşünüyoruz, paylaşıyoruz. Ama yaz geldiği için ötelemeye çalışıyoruz. Ama aslında kronik seröz otitte tüp takmak bu tür atakları engellemenin yolu.